19 Mayıs ilçesindeyiz. Bakalım Salep evine gideceğiz.
Şiştiniz ha.
Ayaklarım koptu be.
Şöyle gidelim bakalım.
Kardeşim bunlar rahatsız.
Salep evine geldik.
Onu da alalım mı ya? Yavru kaç tane?
Rüzgar iyi dövdü bugün ya.
Dönüşte dönmez inşallah bize.
Abi şeyle
Ne hızlı geldin ya vallahi, helal olsun sana.
Ya valla süper geldim ya.
akşam 6'ya kadar kesmeyecek gözüküyor ama.
Bu taraftan essin de arkamızda. Abi yok yok, ben elektrikli motor taktıracağım abi. Rahatlık varmış ya.
Tabii canım.
Alacağım.
Kaç liraya mal ettin sen?
Kaç liraya geçen sene Ekim ayında 15.000 liraydı. Şimdi ne kadar bilmiyorum.
Kaç kilometre gidiyor? 500 mü?
En fazla 100 kilometre menzili var.
Bak Instagram'a gir, Bike yaz. Ha burada yazıyor. Q, B, G, Bike yaz çıkıyor. Bütün özellikler var. Reklamı da var bir dünya. İstanbul Beykoz'da.
En fazla 100 kilometre gidiyor.
Çok iyi. 40 yapıyorum ben bununla.
Ama şey yaparsan Sürekli gaz ve gaz tuşunu kullanırsan 60 kilometre en fazla.
Sürekli gaz kullanırsa bisiklete gerek yok o zaman. Gerek yok.
Yani
Rampalarda işte zorlanma, rüzgarda kullan.
Rampa için yaptırdım zaten ben.
zaten sadece rampa için olursa o zaman Sinop'a kadar bile yeter.
Abi rampaya da lazım. Bak bugün rüzgarlı havada gidemiyorsan kullanacaksın abi.
Rüzgarda da kullanıyorsun işte.
Evet.
Ekibi de mağdur etmeyeceksin abi bazen.
Bak işte Allah razı olsun. Taktık kancaları. Çeki demirleri koyduk.
Bak bir de fırça atıyor ama.
Niye? Mağdur etmeyeceksin ekibi dedi.
Çekeceğim diyor, milleti geride bırakmayacağım diyor bak.
Tamam işte ekibi mağdur etmeyeceğim dedi ha. Etmedi.
Ondan demiyorum, ben sana diyorum abi. Süremiyorsan elektrikli taktıracaksın abi.
Ha evet. Çamur sanaymış. <laughs>
Tamam taktırdık ya, taktıracağız işte, verdik sipariş.
Hı.
Haftaya gelecek dedi ya. Dönüşte uğrarız şimdi.
Kime gittin?
Engin'e.
Burada
Suat bu önemli
Aha,
yaptır işte.
değil. Şimdi zorlanma var, zorlanma var. Bir tık üstüne Allah göstermez. Kalp krizine kadar götürür.
Ya öyle her o yatakta öleceğim ama bu yolda öleyim ya.
Aha, seni oradan buraya çektim ya. Kaslarım şey oldu.
Ya ben neler çekiyorum.
Ağrı vurdu.
<laughs>
Bak 43 kilometre rüzgar yemişiz abi. 43.
Yapma ya.
Değil mi?
Hocam 43'müş.
Ha iyi ya. İyi gelmişiz ha. Kaç saatte geldik?
Yani çarpı 2 aslında performansınız. Yani 20 ile gelsen 43. 2 nokta küsür katıyla dövmüş bizi.
Patron ne kadar sürede geldik?
Abi 1'de çıktık. Saat 2.30. 1,5 saat.
3,5 saat.
Yine iyi geldik bu rüzgara.
Öyle mi? İyi, maçı burada seyrederiz.
Kaçtaki maç?
3,5.
Ha, buradan yayınlarımı açarım, kolanı seyredersiniz.
Sana benim hem otur hem içeriz. Ha şu şeye de bakalım ya. Koy koya da bakalım.
Bunu mu? Evet, sipariş.
Birileri koy koy paylaşmış. Bakalım.
Yok, İstanbul Beykoz. Nasıl?
Acil elektrikliye geçmesi lazım.
Evet. Kilo da var.
aynen.
Termeye 11 ortalamayla gittik abi. O vardı bizde.
Ha.
Dönüşte 42 ortalamayla döndük. 3 kişiydik. İki yollu bir ben. Deli bastı bugün.
Anladım.
Midiç'ten Çarşamba'ya 47 dakikada girdik abi.
Oho, bayağı.
Şu an Salep'in orada yoldayız. Salep'e gidiyoruz. Burası doğal köy ürünleri pazarı.
Oh, nasıl balatalar?
Çekmiyor.
Geldiğim anda daha değil.
Caminin yanındayım. Çekmiyor.
Ekrem ben senin gibi çiftleşme telefonla konuşamıyorum ki. Ben cevap verdiğime dua et.
Çekmiyor, çekmiyor.
Abi asfalt takip et.
Cami Yine sağa sola gidiyor abi.
Ya ben kebap kokusu geldi lan burada.
Ters yola mı döndü?
Kebap kokusuna gittim ya. Yine mangal yapmış. Ne zaman antrenmanlar?
Başkan bu ağabeyin şeyi nasıl?
Şimdi salep içiyoruz, salep evinde.
Pili.
Neyi?
Bu ağabeyin pili nasıl?
Abi bunlar işte.
He?
Geçen
Şimdi de devam ediyoruz buradan.
baba gitmiş orada.
Salep evinden.
Millet müdahale ediyor. Arabadan
Yarın döneceğiz. Her döneceğiz ha.
Bakalım.
duvara vuruyor.
Dağlık güzel bir yol.
Ben de o an yok.
Eyvallah. Eyvallah. Kamera kaydı var mı senin?
Sadece söyleme kötü haberi.
Ha?
İtalya 1-0 almış.
İtalya değil mi abi?
<laughs> O kötü işte.
Alır abi, İtalyanlar hayvan.
25-23 farka bak.
Ama o daha iyi ya.
1-0 Türkiye'yi ateşler.
150 çarpı 10 çarpı 25 normal kullanmış.
Rüzgar 0.
Evet.
Ya.
Of.
Ben de
Çok iyi. Şimdi
Böbrek taşları amcanlar da var. Kalp anlarında var.
buradan 25'le git şimdi işte.
Evet, 19 Mayıs'a geldik şimdi. Buradan hiç trafiğe girmemek için devam ediyorum.
Ben boştan sana Hasan abi demeyelim o. Ne diyeyim Hasan abi? Abi rüzgarlık yiyeceğim.
Ben geçeyim.
Abi böyle havalarda
Burası 19 Mayıs ilçesi.
Bas bas durma bas. Kamyon geliyor, sen hemen gidiyorsun.
Yo, devam ediyorum da.
Oraya.
Araya girelim. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık o zaman 35 kilometre hızla gidiyorum. Solundayım.
Şu an 40'a gidiyorum. Tamam. Sağdan şu an 30 kilometre kaldı Samsun'a.